Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün neredeyiz? Bugün Aydın Didim Fevzi Paşa Mahallesi'ndeyiz. Sultan Kent sitesinin içerisindeyiz değerli dostlar. Toplamında 160 adet villadan oluşuyor değerli dostlar. Tabi site içerisinde şu anda Sinan kardeşim binanın hem dış cephesini gösteriyor hem de arazisini gösteriyor değerli arkadaşlar. Tamamen gördüğünüz üzere bu araziler, zeytin ağaçları sitenin şeyinde değerli arkadaşlar. Tabi villayı alırken aynı zamanda villada tapu payına bu arazi de dahil, yani villayı alırken, doğru mu Selim Bey? Sitenin geniş bir arazisi var. Hisse sahibi olursunuz. Yaklaşık 40 dönüm üzeri değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu anda bahçeli dublex tanıtacağım. Çünkü genelde villa diyorlar değerli arkadaşlar. Villa normal bağımsız oluyor. Buradaki normal ikiz villalardan oluşuyor değerli arkadaşlar. İkiz köşe konumunda geniş bahçeli, geniş verandalı 3+1 mükemmel bir villa sunumu için geldik. Şu anda Sinan kardeşim gösteriyor sizlere. Aynı zamanda ben bu sitenin hemen hemen nerede baksa 160 dairede de emeklerim var. Çalışmışım. Sitenin bütün sakinlerini tanıyorum değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere önümüz açık, yola cepheyiz. Hemen şu Sinan şurayı da gösterebilir misiniz? Gördüğünüz üzere burada da son derece güzel bir park alanımız var, çim alanımız var değerli dostlar. Şimdi zamanınızı fazla almadan yavaş yavaş önce veranda alanını, bahçe kısmını sizlere tanıtmak istiyorum. Değerli dostlar, tabi yaşı vardır dubleksimizin. A'dan Z'ye tadilatı yapılmış, dış cephesi ses ısı yalıtımı yapılmış, montalama sistemi yapılmış. Yani valizinizi alıp geliyorsunuz değerli arkadaşlar. Tabi biz villayı tanıtırken içinde şu anda oturan Selim abim içinde oturuyor. Eşyasını vermiyoruz değerli arkadaşlar. Eşyasız bir şekilde giriş kısmındayız. Gördüğünüz gibi burada iki basamakla yukarı çıkıyoruz. Tabi yukarı çıkarken veranda alanımız son derece geniş. Hemen Sinan şurayı, bahçe alanını bir göster. Tabi detaylı dolaşacağız değerli arkadaşlar. Ön tarafta da gördüğünüz üzere güzel bir pergüle alanımız var. Tabi böyle perdelerden de süslemiş Selim abim. Sinan etraflıca gezelim kardeşim benim. Eski doğramalardan eser yok. Bütün doğramaları değişti. Yani A'dan Z'ye tadilat yapmış. Buradan da bir giriş verilmiş. Balkon son derece geniş. Bahçe son derece geniş. Burada ne var? Hem gül var, hem zeytin ağacı var, hem nar ağacımız var, hem üzüm asmamız var. Gördüğünüz gibi gerçekten çok rahat bir alan. Tabi burada da hem kamelya alanı, yani az da olsa mangalınızı falan yapabiliyorsunuz. Çok güzel bir barbekü, aynen onu söyleyecektim. Çok güzel bir barbekü alanımız var. Kamelya alanını da böyle güzel bir şekilde kapatmış. Balkon alanımız son derece geniş. Yani hem önde hem arkada veranda alanımız var. Sürpriz var. Bugün Miraç Emlak sizlere sürpriz yapacak. Hani dersiniz ya YouTube üzerinde bize uygun lazım, bize uygun lazım. Alın size uygun. Çünkü ben bu villaları tanıtırken Çoğu zaman sizler diyorsunuz ki işte o kadar paramız yok, çıkışmıyor. Uygun evler paylaş. Bugün sizlere uygun ev paylaşıyorum. Uygun uygun diyorum. Fiyatı merak ediyorsunuz değerli arkadaşlar. Hemen buradan da bahsedelim. Gördüğünüz üzere 6 kişilik bir masamız var. Tabi Selim abi karşı tarafta güzel bir televizyon da yerleştirmiş. Yazlık bölge. Yazlıklarda genelde dışarıda, balkonlarda, verandalarda zaman geçiyor. Aynı zamanda deniz mesafesini de söylemedim değerli arkadaşlar. Buradan plaja yürüyerek tam 900 metre, 1 kilometreyi bulmuyor değerli arkadaşlar. 900 metre sonra plajın içerisindesiniz. Ben şu anda hemen bodoslama girdim ya videoya. Biraz sonra da plajda az da olsa bir açıklama yapacağız değil mi Selim abi? Daha rahat olur. Yani nereye aldığınızı daha iyi bilirsiniz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere montalaması yapılmış. Bu güzel villamızın fiyatı değerli dostlar 2 milyon 400 bin TL. Sürprizle geldim. 5 milyon yok, 7 milyon yok, 8 milyon yok. 2 milyon 400 bin TL değerli dostlar.
Bir Miraç Bey, bir sürpriz de ben yapayım.
Buyur abi. Buyurun.
Lafınızı kestim, kusura bakmayın.
Buyurun abi.
Şimdi bu yeni imar yasasına göre buraların yapılandırma şekli şeyleri tekrar değerlendirildi.
Evet. İmar barışı geldi. İmar barışı geldi.
Normalde evet, imar barışında buralar dubleks olarak gözüküyordu.
Şimdi ben onu yukarıda terasa çıkınca açıklamasını yapıyorum. Bilgi sahibiyim.
Ha, pardon. Pardon.
İnşaatçıyım çünkü. Evet değerli dostlar, Selim abi bir bölme yaptı.
<laughs> Tamam.
Şimdi giriyoruz salondan içeriye. Selim abi, ben sanırsam ayakkabımı çıkarmak zorundayım çünkü evine kıyamıyorum. Sinan kardeşim, sen de ayakkabını çıkar. Değerli dostlar, şimdi salondan içeri girdik. Gördüğünüz üzere koltuklarımızı, oturma grubumuz, fevkalade güzel perdeler. Yani oturulmuş bir ev değerli arkadaşlar. Böyle eşyalı olması benim için bir avantaj değerli dostlar. Neden avantaj? Çünkü söyleyebilirsiniz belki burada hani ufak olur, ben nereye nasıl yerleştireceğim derken işte Selim abi de biraz titiz bir arkadaşımız, güzelce bir dizayn yapmış. Yenge şu anda mutfakta çalışma yapıyor. Bugün yenge çok yoruldum, su içeceğim belki de. Gördüğünüz üzere böyle bir mutfak alanımız var. Mutfakta çalışma olduğu için çok fazla içine girmiyorum. Buzdolabı biraz dışarıda kaldı. Set üstü ocak kullanıyoruz. Aspiratörümüz var. Bulaşık makinesinin yerini görüyorsunuz. Mutfaktan da arka verandaya çıkışımız var değerli arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi hemen merdivenin altında ne görüyoruz? Merdivenin altında bir WC alanımız var. Yani hem elinizi yüzünüzü yıkayacaksınız hem de bir tuvalet alanı var. Neden bunu buraya koymuşlar? Çünkü zamanın çoğu bahçede, veranda kısmında geçiyor. Bu da bir ihtiyaç. Yukarıya doğru birinci kata çıkıyoruz. Dubleks daireden bahsediyoruz. Son zamanlarda imar barışı gündemde değerli dostlar. Yukarıda 45 metrekare terasımız var. O terası da bölüp iki tane oda yapabilirsiniz. Dolayısıyla 5+1 yapabilirsiniz. Yukarı doğru çıkarken gördüğünüz gibi laminat parkeyle basamaklar yapılmış. Sonradan yapılmış. Çok da güzel olmuş. Burada alçı yok. Gördüğünüz üzere tamamen kara sıvadan yapılmış. Alüminyum korkuluklarımız var. Merdiven aydınlatması için çift açılım vasıtası penceremiz mevcut.
Yukarıya çıktığımızda ufak bir holumuz var. Holun direkt karşısında yatak odamız var. Çocuk odası diyelim, genç odası diyelim. Yani kalabalık bir aile olursanız iki tane bazayı yerleştirmiş, ortaya da bir dolap yerleştirmiş. Gayet kullanışlı, gayet güzel bir yatak odası değerli dostlar. Selim abi sen bize biraz müsaade et, bu tarafa alalım sizi.
Pardon, pardon, pardon.
Değerli dostlar şimdi ikinci yatak odamıza geçiyoruz. İkinci yatak odamıza geldiğimizde gene son derece kullanışlı, rahat manevra edebileceğiniz bir yatak odası. Çift kişilik yatağımız, gardırobumuz, yani komodinlerimiz vesaire hepsi burada. Şimdi ne yapıyoruz? Üçüncü yatak odasına geçiyoruz değerli arkadaşlar. Selim abi çok kalabalık olmadığı için buraya da bir çekyat atmış, bir gardırop atmış. Son derece aydınlık, perdeleri falan açmıyorum. O yüzden hakkınızı helal edin. Ama gerçekten dışarıda elimizden geldikçe gösterdik. Şimdi genel banyoya bakıyoruz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere polyesterden duşakabin yapılmış, Hilton dolabı, klozet gayet güzel, kullanışlı. Bütün banyolar, tuvaletler, zeminler elden geçirilmiş, sıfır tadilatsız valizinizi alıp geliyorsunuz. Değerli dostlar şimdi üst kata çıkıyoruz. Şu anda dublex daire, ileride imar barışı var. Son zamanlarda seçim yaklaşıyor ya değerli dostlar. Şimdi imar barışından para kazanacak sevgili hükümetimiz. Dolayısıyla ben şimdi üst kata çıktığımda size izahiyatını yapıyorum. Burada yapanlar da var değerli arkadaşlar. Geçen seneki imar barışında birçok arkadaşımız yararlandı.
Biz yaptık, biz yaptık. Hazır ya.
Evet, şimdi üst kata çıktığımızda üst katta gördüğünüz üzere sandviç panelinden çok güzel bir terası yapmış. Yani üstünü kapatmış. Burayı nasıl değerlendirebilirsiniz? Burayı istenilirse cam balkonla kapatırsınız. Burayı salon olarak, yaşam alanı olarak kullanabilirsiniz.
Aynen.
İsterseniz burada temiz su, pis su giderlerimiz var. Mutfak tezgah yerlerimiz var.
Hazır, altyapılar hazır.
Tuvalet alanımız var. Burayı oda yapabilirsiniz. Burayı teras olarak kullanabilirsiniz. Değerli dostlar, bugün Aydın Didim Fevzi Paşa Mahallesi'ndeyiz. 160 adet bitişik nizam dublekslerden oluşan Sultankent sitesinin içerisindeyiz değerli arkadaşlar. Tabii sene 1990'larda ben buraya geldiğimde buralar temel sürecindeydi değerli dostlar. Yavaş yavaş yapıldı. Yavaş yavaş yapıldı. Son yapılan bloklardan bir tanesinin içerisindeyiz. Tabii Selim abi o zaman belki burayı almamıştı. Haklı olarak daha eski üyelerden bahsediyorum değerli dostlar. Bugün Miraç Emlak olarak bu sitenin içerisine girdim. Gerçekten onure oldum. Yani beni gören herkes Miraç nasılsın, Miraç maşallahın var dediler. Beni takdir ettiler. Ben de büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperekten değerli arkadaşlar bugün sizlere çok güzel bir villa sunumu için geldik. Miraç Emlak olarak biz beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Hani hep YouTube üzerinde illa uygun paylaş, uygun paylaş dediniz ya. Yani daire fiyatına size bahçeli dublex tanıttım değerli arkadaşlar. İsterseniz buraya bir oda, geniş bir teras da yapabilirsiniz. 4+1'e çevirebilirsiniz. Zaten Selim abi altyapısını tamamen hazırlamış. Yapabileceğiniz tek şey katlanır camla kapatmak değerli arkadaşlar. Şimdi az sonra plaja gideceğiz. Plajda ufak bir açıklamamızı yapacağız. Ondan sonra videomuzu kapatacağız değerli arkadaşlar. Plajda görüşmek üzere.
Evet değerli dostlar, size videonun içerisinde söylemiştim sahile gideceğiz diye. Tabii bulunduğumuz, yani villayı tanıttığımız yerle şu anda bulunan sahilin arasında tam 900 metre değerli arkadaşlar. Yani 1 kilometreyi bulmuyor. Dolayısıyla şu anda hem AKBÜK Körfezi diyelim, gördüğünüz üzere Akbük'ün tamamını görebiliyorsun. Plajda yoğun bir kalabalık, aslında daha iyi bir çekim olabilirdi. Çünkü insanlar çoluğuyla çocuğuyla şu anda denizde olduğu için, bizler de kamerayla geldiğimiz için malumunuz çok fazla kimseyi rahatsız etmeden Sinan kardeşim şöyle inceden bir genel görüntü alıyor. Denize 900 metre mesafede 3+1 köşe başı, önü park, çok güzel bahçeli bir dublex tanıtımını yaptık değerli arkadaşlar. Miraç Emlak olarak biz beğendik. Umarım sizler de beğendiniz. Fiyatını tekrar tekrar söylemek istiyorum. Değerli dostlar, bu güzel dubleksimizin, yani villa mı, dubleks mi, bahçeli ev mi, nasıl arzu ederseniz öyle adlandırın. Bu güzel evimizin fiyatı 2 milyon 400 bin TL. 2 milyon 400 bin TL. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.